Evet arkadaşlar, merhaba, ben Oğuzhan. Ee, bugün Scania Truck Simulator'ın on dördüncü bölümü. Ee, gidelim. Bakalım yapabilecek miyiz? Bölüm gerçekten zor arkadaşlar. İlk yaptığımda yapamadım. Araba şey, e, büyük bir çukur, çukurun şeyine geldi. Gidemedik. Arkadaşlar ben gidiyorum böyle arkadaşlar. Kaza yaptığımı sanmayın yani. Çukurlara giriyor Dorse, o yüzden kaza yaptınız diyor. Mecburen öyle olacak. Hızlı hızlıca geçmeye çalışıyorum. Hayır, orada kalabilirdik. Evet, şurada büyük ihtimalle kalırız. Orada batarsak oraya çıkamayız. Evet, burada büyük büyük tahtalar var. Arkadaşlar iyice yaklaştık artık. Bir yere saplanmayalım. Saplanırsak yazık olur. Bu kadar hızlı yaptık yani. Oyun sonu görelim bakalım ne kadar puan kestiler bizden. Ve bayağı kestiler abi. Şimdi çok hızlı geldim. bir yirmi üçte yaptım. bin üç yüz puan kestiler. Normalde bir yirmi üçte yapılmaz çünkü öyle. iki yirmi üçte belki. Ben, e, görüşürüz arkadaşlar. Bir dahaki bölümde son bölüm olacak. Bir dahaki bölüm final olacak. Görüşürüz.